Bugün sizlerle iPhone on beş detaylı incelemesini yapacağız. Şu anda elimde görmüş olduğunuz gibi bir iPhone on beş siyah renk telefonumuz var. Bu telefonu eğer shorts videolarımı takip edenleriniz varsa yaklaşık iki buçuk üç ay önce almıştım ve bu sürede detaylı olarak kullandım. Sürekli bu telefonla zaman geçirdim. Bu telefonu sürekli aktif olarak kullandım. Bugün aslında iPhone on beş alınır mı? Almaya değer mi? Aldığınızda ne gibi artılarla ne gibi eksilerle karşılaşacaksınız? Aslında bunları anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Gördüğünüz gibi aslında gayet şık bir tasarıma sahip. Tasarımından önce de aslında aldığınızda kutusundan ne çıkacak sizlere bunu göstermek istiyorum. Telefonumuzu aldığımızda böyle güzel şık bir kutumuza geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi iPhone yazımız var solda. Yukarıda Apple logomuz, sağda yine bir iPhone yazımız ve yine aşağısında Apple logomuz var. Arka tarafında gördüğünüz gibi aşağıda e-maillerimiz yazıyor. Yukarıda telefonumuzla ilgili gerekli bilgiler falan yazıyor. Kutuyu açtığınızda sizi ilk olarak telefon karşılayacak. Bu telefonun ekrandaki zaten kağıt. Buradan kablonuz yani şarj kablonuz çıkacak. Bunun içerisinden bir adaptör çıkmıyor. Buradan gerekli bilgilerin bulunduğu bir kağıt çıkacak. Şöyle çıkarttığınızda şöyle bir yazımız var. Bakın burada kağıt var. Şurada da bir siminemiz var. Bunlar çıkıyor. Apple logomuz yok. Yani iPhone on beşlerden sticker çıkmıyor. Bu arada ben iPhone on beşlerden sticker çıkmadığını bilmiyordum. Ben iPhone on altılarda olmadığını biliyordum. iPhone on beşlerde de demek ki kaldırılmış. Stickerlarımız artık çıkmıyor. Hatta bu telefonu ben ilk aldığımda kutusundan sıfır olarak çıkarttığımda sol alt tarafında bir darbe vardı. Fotoğrafını da köşeye koyarım. Görürsünüz zaten. Gönderdim geriye, değişimini yaptım. İçerisinden Apple sticker'ı çıkmamıştı. Eksik olduğunu zannettim. Yenisi geldi. Yani bu telefon bundan da Apple sticker'ı çıkmadı. Apple destekle iletişime geçtiğimde de kutu içeriğini merak ettim. Sorduğumda da artık Apple sticker'ı çıkmadığını öğrendim. Şimdi telefonumuza geldiğimizde gördüğünüz gibi aslında güzel bir görüntüsü, rengi, tasarımı, arkasındaki renk işlemeli cam gerçekten çok güzel. Telefonu aldığınızda zaten arkasında gördüğünüz gibi iki adet kamerayla geliyor. Çapraz olarak yerleştirilmiş iki adet kameramız var. Şurada mikrofonumuz, burada fenerimiz ve burada Apple logomuz, arkasında da siyah mat renk işlemeli camımız var. Dokulu güzel bir cam. Premium hissettiriyor gerçekten. Sağ tarafında gördüğünüz gibi telefonu açma kapamaya yarayan bir tuşumuz var ve sağ tarafında başka bir şeyimiz yok. Üst tarafı zaten boş. Sol tarafında sessiz alabileceğiniz bir zil sesi tuşumuz var. Gördüğünüz gibi bu şekilde sessiz alabiliyoruz. Burada ses yükseltme, ses kısma tuşlarımız ve sim yuvamız var. Aşağısında mikrofonumuz, Type-C girişimiz. En önemli nokta tabii ki iPhone on beşler artık Type-C'lerle geliyor ve bence en büyük artılarından birisi Type-C ile gelmesi. Burada da hoparlörümüz yani buzzer'ımızın bulunduğu kısım var. Telefonumuzun ekranına geldiğimizde ekran aslında çok güzel bir ekran. Bakın ekranın rengi olsun, tasarımı olsun, gövde oranı olsun mükemmel bir ekran. Şöyle farklı menülere geçerek de ekranı sizlere göstermek isterim. Her rengi gerçekten çok güzel gösteriyor, çok mükemmel gösteriyor ve bu ekran sizler aslında çektiğiniz videoları, fotoğrafları en doğru rengiyle gösterebilecek kaliteye sahip bir ekran. Telefonumuzun ekranının detay özelliklerine geldiğimiz zaman altı nokta bir inçlik bir O L E D ekranımız var.
bin yüz yetmiş dokuza iki bin beş yüz elli altı Full H D Plus bir ekran. dört yüz altmış P P I değerine sahip, altmış hertz yenileme oranına sahip bir ekran. Aslında ekranımızın tek eksisi altmış hertz olması diyebilirim. Evet, kötü hissettirmiyor. Apple gerçekten mükemmel bir yazılıma sahip olduğu için bunu çok güzel bir şekilde ayarlayıp sizlere gerçekten güzel bir kullanım deneyimi sunuyor. Ancak en düşük gigabyte modeli bildiğiniz üzere yüz yirmi sekiz gigabayt, yüz yirmi sekiz gigabayt şu anda piyasada elli bir bin elli iki bin arasında bulabileceğiniz bir telefon. elli bin küsürlerde verdiğim bir telefonda en azından doksan hertz bir ekran görmek isterdim. Ancak şu anda iPhone on altıya bile Apple'ın altmış hertz ekran koyduğunu düşünürsek böyle bir şeyi talep etmeye bile gerek yok. Ekran özelliklerimize geldiğimizde Dolby Vision bir ekran, H D R bir ekran, çizilmeye dirençli bir cam, H D R on teknolojisine sahip multi-touch bir ekran, çerçevesiz tasarım, ekran içerisinde gördüğünüz gibi ön kameramız var. Super Retina X D R bir ekranımız var. True Tone destekli. Saymaya kalktığımız zaman bir sürü özellik sayabileceğimiz bir ekran. Dediğim gibi sadece ve sadece tek eksisi altmış hertz olması. Ancak bu da eğer yüz yirmi hertzlik bir telefon kullanmadıysanız sizi çok büyük rahatsız edecek bir özellik değil. Ekran dayanıklılığına geldiğimizde bildiğiniz üzere Apple'ın illaki duymuşsunuzdur. Ceramic Shield bir ekrana sahip. Yani düşmelere karşı dayanıklı bir ekranımız var. on altı milyon renk sayısına sahip ve ekran gövde oranımız yüzde seksen beş nokta elli beş. Batarya kapasitesine geldiğimizde üç bin üç yüz kırk dokuz miliamperlik bir bataryamız var. Bildiğiniz üzere on beş serisiyle birlikte ayarlara girdiğinizde pil sağlığınızda telefonunuzu kaç defa şarj ettiğinizi, ilk üretim tarihi, kullanım tarihi falan her şeyi burada görebiliyorsunuz. Mesela ben altmış üç defa telefonumu şarj etmişim. Benim telefonum sıfırdan yüze altmış üç defa şarj olmuş. Şimdi üç bin üç yüz kırk dokuz miliamper bir bataryamız var dedik. Bu kötü bir değer mi? on beş yirmi bin liralık Android'lerde şu anda beş bin altı bin miliamperlik batarya var. Neden elli iki bin T L verdiğim telefonda üç bin üç yüz kırk dokuz miliamperlik bir batarya var diyebilirsiniz. Ancak Apple kendi yazılımıyla birlikte çok mükemmel bir şekilde aslında bunu optimize edebiliyor. Bu yüzden normal kullanımınızda bir gününüzü rahat çıkarabilecek bir telefon. Video çektiğim zamanlarda tabii ki de video çektiğinizde telefonun pili çok daha hızlı gider. Ancak normal kullanımlarında telefonun pili benim bir günümü çıkarabiliyor. on altı saat video oynatabiliyor, seksen saat müzik oynatabiliyor. yirmi wattlık bir hızlı şarj özelliğimiz var. Telefonun gerçekten hızlı şarj olduğunu söyleyebilirim. Yani telefonu yirmi watt günümüzde kulağa biraz düşük gelebilir ancak gerçekten güzel bir değer. Telefonu şarja taktığımda işte bir yere gidip geldiğim an bakıyorum telefonum yüzde altmışlara yetmişlere çıkmış. seksenden sonra da zaten ben şarj etmiyorum. seksen üzerinde telefonun şarjını çıkarmıyorum. Şimdi telefonumuzun kamerasına geldiğimizde aslında bütün güzellik burada. Telefonumuzun mükemmel bir kamerası var. Kamerasında eleştirebileceğim aslında pek de bir nokta yok. Geniş açımız var, bir x zoom'umuz var, iki x optik zoom'umuz var. Daha da detaylı yakınlaştırabilirsiniz on x'e kadar. Telefon gecelerde fotoğraflar, videolar çekebiliyor ve gerçekten gece performansı mükemmel. Gece performansı asla mutsuz etmez. Telefonumuzun kırk sekiz megapiksellik bir arka kamerası var. Diyafram açıklığımız ise f bir nokta altı. kırk sekiz megapiksel dedim ancak Fotoğraf çekmeye geldiğinizde diyelim ki girdiniz ve fotoğrafa bastınız. Şu anda kırk sekiz megapiksellik bir fotoğraf çekmiyor. Şuradan gelip şu özelliği aktif ettiğiniz an artık telefonunuz kırk sekiz megapiksel bir fotoğraf çekiyor. Düşük ışık özelliğimiz gördüğünüz üzere şurada bir butonumuz var. Zaten karardığı an buradan aslında kendisi otomatik olarak düşük ışık özelliğini açıyor. Telefonumuzun video kısmına geldiğimizde dört K altmış F P S'e kadar video çekebiliyorsunuz. Bunu tabii düşürebilirsiniz. H D altmış F P S yani bin seksen p altmış F P S, dört K altmış, dört K yirmi dört, dört K otuz F P S'lerde video çekebilirsiniz. Telefonun video ve fotoğraf kısmında şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Kesinlikle mutsuz olmazsınız. Sinematik videolar çekebilirsiniz. Ağır çekim videolar çekebilirsiniz. Hızlı çekim videolar çekebilirsiniz. Burada farklı farklı özelliklerimiz var ve telefonun kamerası gerçekten çok güzel. Video kayıt seçeneklerimizi detaylı olarak söylersek bin seksen otuz F P S, bin seksene altmış F P S, bin seksene yirmi beş F P S, iki bin yüz altmış p'ye yirmi dört F P S, iki bin yüz altmış p'ye otuz F P S, altmış F P S ve yirmi beş F P S videolar çekebilirsiniz. Ağır çekim kayıt seçeneklerine geldiğinizde bin seksen p'ye yüz yirmi F P S, bin seksen p'ye iki yüz kırk F P S videolar çekebilirsiniz. Buradan da zaten bunu ayarlayabiliyorsunuz. Bir de ikinci arka kameramız var. İkinci arka kameramız gördüğünüz gibi burada. Aslında bakın normal fotoğrafa geldiğimizde kapattığımda aşağıdaki bu normal kameramız. Ancak geniş açıyı aldığım zaman buradaki kameramıza geçiyoruz. Bu geniş açı kameramız. Diyafram aralığımız f iki nokta dört, on iki megapiksellik bir kamera. yüz yirmi derecelik bir geniş açıya sahip bir kameramız var. Yine bu kamerada da geniş açıda dört K videoları çekebilirsiniz. Şöyle geldiğimizde video geniş açı dört K altmış F P S'ine videoları çekebiliyoruz. Telefonumuzun ön kamerası on iki megapiksel. Yine ön kamerada da dört K altmış F P S videoları çekebiliyorsunuz. Ön kameramızın diyafram aralığı ise f bir nokta dokuz. Wi-Fi altı teknolojisiyle telefon sizlere geliyor. Bluetooth versiyonu ise beş nokta üç. Telefonumuzun bildiğiniz üzere çift hoparlörü var. Yani ahize kısmımız hem hoparlör görevi görüyor hem de konuşmalarda karşı tarafın ses size gelmesi için bu görevi görüyor. Aşağıda hoparlörümüz var, yukarıda hoparlörümüz var ve bu sayede aslında sizlere stereo bir ses verebiliyor. Telefonumuz suya dayanıklı bir telefon. I P X sekiz teknolojisine sahip. Ancak suya dayanıklı diye de gidip illa suya sokmanıza gerek yok. Ancak üzerine su döküldüğünde bardağınıza işte su döküldü, yanlışlıkla bir yere suya düşürdünüz. Bu kısımlarda telefonunuzda çok da büyük sıkıntılarla karşılaşmazsınız. Telefonumuz bildiğiniz üzere iki bin yirmi üç Eylül ayında çıkmıştı. Yani iki yıl önce çıkmış bir telefon. Gayet güncel ve bu telefonu aldığınızda sizlere şunu rahat bir şekilde söyleyebilirim. Bu telefonu kırmadan, dökmeden kullanırsanız, güzel bakarak, özen göstererek kullandığınız zaman bu telefon sizi değil altı yıl, on yıla kadar bile götürür. Şu anda günümüzde iPhone altı S'in bile kullandığını düşünürseniz bu telefonla çok daha uzun süreler güzel işler yapabilirsiniz. Telefonun aslında konuşulabilecek çok özelliği var. Çok fazla şeye sahip. Hızı olsun, akıcılığı olsun, kamera performansı olsun. Şurada gördüğünüz gibi dinamik ada olsun. Dinamik adayla gerçekten çok eğlenceli işler çıkarabiliyor. Mesela ekran fotoğraflarıma gördüğünüz gibi bakın burada mesela böyle bir şey var. Burada fotoğraf koymuşum ve burada aslında burada bir adam dinamik adamdan tutunup yukarıda duruyormuş gibi görünüyor. Farklı fotoğrafım var. Burada da aslında böyle bir fotoğraf hazırlamışım. Dinamik adayla gerçekten eğlenceli işler çıkarabilirsiniz. Peki bu telefonu Neden almalısınız? Veya bu telefonu aldığınızda neler yapabilirsiniz, neler yapamazsınız? Bu telefonda şunu açık bir şekilde söyleyebilirim. İstediğiniz kadar oyun oynayabilirsiniz. İstediğiniz kadar video izleyebilirsiniz. Film izleyebilirsiniz. Video düzenleyebilirsiniz. YouTube'a profesyonel dereceye yakın videolar çekebilirsiniz. Tabii ki de profesyonel derece diyemem. Ancak profesyonel dereceye yakın videolar çekilebilir. Telefonumuzda artık sonlara geldiğimizde yine ekstra unuttuğum bazı özellikler var mı diye notlarıma baktığımda telefonumuzun MagSafe destekli bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Mesela diyelim ki MagSafe bir powerbank'iniz var. Bunu getirip buraya yapıştırdığımızda telefonumuza şöyle bir simge geliyor. Telefonumuz şu an MagSafe ile şarj oluyor. Hatta Shorts videolarımı takip edenler varsa ben masamda MagSafe bir telefon tutucu kullanıyorum. Çok fazla kullanıyorum. Bu yüzden aslında MagSafe benim için mükemmel bir özellik. Telefonumuzun trafik kazası algılama özelliği var. Bildiğiniz üzere iPhone on dörtlerle birlikte gelen bir özellik. Yani aslında kaza yaptığınızda telefonunuz otomatik olarak acil servisi arıyor, yüz on ikiyi arıyor ve size otomatik olarak yardım gönderiyor. Yukarıda da dediğimiz gibi aslında içeriye gömülü bir kameramız var ve bu sol tarafında da aslında ışığı denk getirirsem Face I D'miz var. Face I D'si mükemmel çalışıyor. Yani bakın şöyle kapatıyorum. Yüzümü gösterdiğim an zaten açıyor. Peki sonlara geldik artık. Şimdi bu telefonu neden almalısınız? Aldığınızda ne için kullanabilirsiniz? Neler yapabilirsiniz? Neler yapamazsınız? Telefonu aldığınızda aslında yapamayacağınız çok az şey var. Yani video çekmek isterseniz çekebilirsiniz. Profesyonel dereceye yakın videolar çekebilirsiniz. Apple telefonlar bildiğiniz üzere şu anda piyasada en iyi video çeken cihazlar. Fotoğraf konusunda evet bu telefonlarla yarışacak telefonlar var. Ancak video konusunda ben Apple'larla yarışabilecek bir cihaz bilmiyorum, tanımıyorum, olduğunu da düşünmüyorum. Eğer YouTube'a içerik üretecekseniz, sosyal medya platformlarına içerik üretecekseniz gayet işinizi görecek bir telefon. Bununla birlikte oyun oynarsınız, video editlersiniz, video çekersiniz, sosyal medya programlarını kullanırsınız, videolarınızı yayınlarsınız, yazışmalarınızı yaparsınız, aklınıza gelecek her şeyi yaparsınız ki ben bunları bunda yapıyorum. Gördüğünüz gibi aslında kullandığım bir telefon, kendi uygulamalarım bunda yüklü ve gayet memnunum. Bu telefon beni bugüne kadar neredeyse hiç yarı yolda bırakmadı. Hatta neredeyse demeyeyim, hiç yarı yolda bırakmadı. Donma kasma hiç yaşamadım. Hatta hiç hatırlamıyorum. Telefon ısındı mı? Isındı. Bunu reddedemem. Ancak sonuç olarak bir telefon, yani bunun ısınması gayet normal. Önemli olan soğutma sistemi. Yani böyle elimden atacak kadar da öyle aşırı bir ısınma yaşamadım. Bir iPhone aldığınızda telefonunuz beş ayda bir defa iki defa maksimum donar. Ancak Android bir telefon aldığınızda bu gerçeği kabul etmeniz gerekiyor. Telefonunuz emin olun iPhone'dan kat kat daha fazla donar. Kat kat daha fazla sizlere sıkıntı yaşatır. Şu anda işte çok fazla şu tarz videolar çekenler var. iPhone'dan Android'e geçtim, S yirmi dört Ultra'ya geçtim, S yirmi beş Ultra'ya geçtim gibi videolar var. Ya ben mantıksız görüyorum. Yani S yirmi beş Ultra'ya geçtiğini, S yirmi dört Ultra'ya geçtiğini söylediği videoyu bile iPhone telefonlarla çeken bir insanın maalesef o videosunu ciddiye alamayız. Yeni model Android telefonlar gayet güzel ama bir iPhone telefonundan vazgeçip Android kullanır mıyım? Hayır. E bu videoları çekenler bir cebinde iPhone telefonu taşıyarak diğer cebinde Android telefonu taşıyor ve Android'e geçtim diyor.
Böyle bir geçiş yok. Neyse, videomuzun konusu bu değil. Videomuza tekrardan dönelim. Videonun kapanışına geldiğimizde de son özetleme yapabiliriz. Sizlere telefonun çok detay özelliklerini söylemedim. Çok detay özellikleri sizlere boğmadım. Zaten internette sürekli karşınıza çıkan özellikler. Hepiniz biliyorsunuzdur bu telefonun ne tür özelliklere sahip olduğunu, ancak ben size gerçek kullanıcı deneyimlerimi, gerçekten kullandığım bir telefonu sizlere tavsiye eder miyim, etmez miyim? Aldığınızda pişman olur musunuz, olmaz mısınız? Bunu sizlere detaylı bir şekilde anlatmak istedim. Bu telefon eğer elli bin liranız varsa gerçekten bir göz atılabilecek bir telefon. Günlük normal kullanımlarda kullanıyorsanız yüz yirmi sekiz gigabaytını tercih edebilirsiniz. Ancak video çekip sosyal medyada paylaşan biriyseniz en düşük iki yüz elli altı gigabayt almanızı öneririm. Çünkü gerçekten yüksek gigabaytlı kayıtlar alıyor ve bazen sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. Veya yüz yirmi sekiz gigabayt alırsanız sürekli bir yere aktarmanız gerekebilir. Telefonumuz bu şekilde. Hatta son zamanlarda iPhone on altı e ile çok kıyaslanan bir telefon ki ben de şunu rahatlıkla söyleyebilirim. iPhone on altı e almaktansa iPhone on beş almak en mantıklısı. Videomuz bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.